Uyanayım buradan ya. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tabii ki de Suç Hall Party oynuyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Burada bizim evimiz var. Burada da benim uçan jetim var. Burası benim evim. Şimdi bu evi size gezdirmek istiyorum. Tamam. Burada halımız var. Böyle. Burada da televizyonumuz var. Burada oturuyoruz. Televizyonumuzu açıyoruz. İzleyebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle buraya da oturabiliyoruz. Bu arada arkadaşlar, ben bunları çok uğraşıyorum. Bu oyunları zorla indiriyorum. İnternetim olmuyor bazen. O yüzden video çekemiyorum. Kanalıma abone olursanız çok daha fazla video çekebilirim. Hemen şu altta kırmızı buton kanalıma abone olmanız için işe yarayacak. Ona basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Burası da böyle arkadaşlar. Böyle. Burada mutfağımız var. Burada güzel manzara. Tuvalet. Buradan da dışarı çıkıyoruz. Tabii bu kapıları kilitleyebiliyoruz. O yüzden ben burayı kilitleyeceğim. Yani <laughs> niye şey olsun ki? Neyse. Bir de etrafı tanıştıracağım size. Ne? Bir dakika. Ne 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 ne? Bir dakika, bir dakika. Gebertirim oğlum seni. Nerede lan o? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ulan seni var ya uçaracağım, uçaracağım. Gel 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 gel. Oğlum bu ne ya? Bir dakika. Oğlum sen hayırdır lan? Senin ben kafanı kırarım, tamam mı? Bir dakika arkadaşlar, ben hemen şu silah alıp bunu bekle bekle kaydedeyim de. Bir dakika kaydedeyim. 41'de takipçisi varmış. Sil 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 sil. Hepsini sil. Bunu ekleyeyim de. Bunu polise şikayet edeceğim ben. Oğlum ya. Neyse. Onu polise şikayet edeceğim vallahi ya. Hemen şöyle bir silah olma yerine gideyim. Bir dakika lan. Adama vuruyoruz. Ne yapıyorsun lan? Bu araba nasıl sürünüyor? Heh, tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Düzeltmem lazım, düzeltmem lazım. Heh, tamam. Şuradan şöyle bir çek, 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 çek.
Şimdi arkadaşlar şu evimin önündeki kişiyi nereye çağıracağım biliyor musunuz? Onu kandıracağım. Özür dilemek falan yapacağım. Hatta direkt böyle çağıracağım. Gel bir dakika arkadaşlar.
Cildinin süper gücü.
Arkadaşlar kısa bir reklam çıktı. Hemen o kişiyi çağırıyorum yanıma. Şöyle nerede? Çağıralım mesela. Nerede o? Gelsin. Gel gel. Gel şimdi sen. Ben de şunu telefonundan kaldırayım da artık. İşe yaramıyor. Tamam. Şimdi gidebilirsin. Ya bir gitsene sen de. Git git git. Neyse. Nerede market? Heh, market orada. Şöyle arabanın üstüne çıkıp oradan buraya fırlatacaktım. Neyse, ooo arabaya bak lan. Benim de böyle bir arabam olacak bu arada. Neyse içeriye geçelim marketin. Burada silahlar var işte. Bu silahların hepsini alacağız arkadaşlar şimdi. Ama tabancalar yok ya. Tabanca almayacağım. Bu almış mıydık? Bunu alacağım arkadaşlar. Mesela bunu alayım. Bu arada bu kardeşimin emekleriyle yapılmış. Bu paralar. Yanında görünüyorsunuz. Ben bunları hemen harcayacağım şöyle. Kardeşim biraz sinirlensin. Ona <laughs> neyse. Bunu da almışız, bunu da almışız. Kim almış lan bunları? Bir dakika, envanterimiz dolu. Tamam arkadaşlar, envanterimiz doluymuş ya. Neyse. Şey, envanteri biraz azaltalım. Ne var lan? Balığı kim aldı? Bunları kim aldı lan? Var ya o kardeşime. Lan hepsi yedi. Neyse bari içelim arkadaşlar. Oo. Bir güzel yumurta ne alaka? Elimizle niye yiyorsun sen? Şöyle üzümü de yiyelim. Oh, güzel güzel yiyelim. Bunu da yiyelim mesela. Bunu da yiyelim. Güç gelmiş mi? Güç gelmiş. Hızlı koşabiliyoruz arkadaşlar. Bakalım başka neler almış. Bu iksir ne? Bu ne? Aa, en sevdiğim meyve portakal. Tavuk bile almış ya. Allah'ım yarabbim. Ye şunların hepsini ye ye. Karnımız doldu demesin bir daha. Bir de. Neyse şunları da yiyelim. Artık silah alabiliriz arkadaşlar. Şöyle şu silahı alalım. Bunu da alalım.
Bu alınmış, bu alınamamış. Bunu alayım. Bir de ben bunu alayım. Tamam, artık bu silahlara geçtik. Bakalım kardeşim bütün parasını harcadığımızı görünce ne yapacak? Videodan sonra lan paramız da bitiyor. Ne yapacağız? Dakika, envanterimiz yine doldu. Kardeşim neler almış lan böyle? Her şeyi almış vallahi ya. Neyse, bu silahlarımız da doldu. Envanterimiz de doldurdu. Neyse, şunu kapatacağım da. Başka ne yemek almış? Biftek almış. Biftek almış. Bu ne lan? Bunun adını unuttum. Neyse, yiyelim. Hop, yedik. Sosis yiyoruz. Elma sağlıklıdır. Bu arada arkadaşlar, siz de uyandığınız zaman her zaman bir tane elma yemeyi unutmayın. Şöyle bunu da yiyelim. Etimizi de yiyelim. Tamam. Tam başka bir şey kalmamış gibi. Silahlarımızı açalım. Burada biraz şey var. 600 şey mi? Ne? Oğlum buralar ne kadar şeymiş. Neyse. Buradan beğendiğimiz silahları alalım diyeceğim. Bunu da alalım. Her şeyi alalım arkadaşlar. Hiç şey yapmayalım. Bırakmayalım. Mesela biz bunu alalım. Bunu alamadık. Tıkla. Yine bulmaya çalışalım birkaç silah yani. İşte şunu alamayız. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da niye alamıyoruz? Aa, paramız yetmeyecek gibi. Evet, yetmedi arkadaşlar. Aa, bunu alalım. Bazı silahlar alabiliyoruz, evet. Aa, ben bunu alacaktım. Aa, biz almışız. Evet arkadaşlar, bütün silahları aldık. Bu marketteki kesin bütün silahları almışız diyecektim. Envanterim dolmuş. Neyse. Şöyle bir sandık var burada. Açalım hadi. Kimse yok değil mi? Tamam. Paraları al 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 al. Bu arada bu oyundaki herkes para gözlüyor arkadaşlar. Şu araba hangisi benim arabamdı? Bir dakika. Bir dakika lan, neyse yürüyerek gidelim. Aa, sandık burada da var. Bak gelmeyin sandığa. Vururum böyle ha. Vururum bak nasıl silah. Görüyor musun? Neyse. Açalım. Açalım. Oo lan gelmeyin gelmeyin.
Oğlum. Siz yandınız lan. Siz kaşındınız lan. Alın lan. Bütün paralarımı verin lan. Ya. Bütün paralarımı aldılar. Herkes de telefonla uğraşıyor, şuna bak. Neyse. Burada hiç Türk yok mu lan? Hiç Türk yok herhalde. Oğlum bir tek ben mi Türk'üm? Oğlum. Neyse arkadaşlar. Ben şu evi alacaktım lan. Kardeşim bana bu evi al demişti. Bu ev kaç TL'ydi? Ne? Kardeşim bana bu evi al demişti. İnşallah bana çok pis kızmaz arkadaşlar. Zaten ben bu oyunu silecektim lan. Neyse ya. Şöyle. Hop, şu paraların hepsini al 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 al. Tamamdır. Hop, bunu da alalım. Çok güzel. Hop. Gideceğim ben.
Gideceğim ben.
Şöyle. Hop. Burada şeyimiz varmış ki zaten. Neyse. Burada şey olacak. Hop şöyle. Neyse. Burada başka bir şey yok ki. Sandık mandık hiç mi yok lan? Neyse. Bunlar kim ya? Gelmişler ya. Neyse, burada görevlerimiz var lan. Ama bazılarını tamamlamışız. Hop. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar ben bunlar için çok uğraşıyorum. Bunun için kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Bu kapı kilitli diyor. Neyse. Bir de arkadaşlar size şunu göstereceğim. Burada bir şey var mı? Neyse. Buradan nereye geçecektik lan? Neyse, şuradan geçeceğiz. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Buraya geçeceğiz şöyle arkadaşlar. Hop. Buradan da yukarı. Yukarı yukarı yukarı. Burada da bir yerimiz var. Çiçeklerle dolu. Çok güzel. Burası güzel bir yer bence arkadaşlar. Bunlarla uğraşırız. Burada da sandalyemiz var. Mesela oturalım şöyle. Oh. Rahatımız vallahi ya. Merhaba. Bu arada arkadaşlar ben bunun rengini değiştireceğim. Mavi çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Neyse. Biraz şöyle oturalım. Burada meyvemiz var. Oh. Burayı mesela hangi sebze tabağı yapsak böyle yapalım. Oh, her şey mavi olsun arkadaşlar. Her şey. Neyse. Her şey mavi oldu lan. Masamız var lan. Bunu da mı rengini değiştirebiliyoruz?
Anlamadım ben. Neyse. Gece olmuş ya. En iyisi oyun uyuyayım. Şöyle. Lan duvarın içine girdim. Neyse ya. Ben yatağın rengini yok öyle yapamıyoruz. Neyse uyuyalım ya. Bugün çok koştuk. Nam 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 ya. Ah, ya. Lan yatak. Yatağı sildim. Lan yatak gitti. Abi ya yatak gitti abi. Ben yatağı yanlışlıkla sildim ya. Bu arada sabah olmuş ya. Şu yatağa gidip tekrar alacağım. Yine envanterimde yatak var mı? Aa, benim eski evim vardı. Dur orada vardır kesin. Bakın git git git. Şöyle eski evimize gideceğiz. Ya da direkten ışınlanalım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, hop. Evet. Buradayız. Şimdi hemen geçelim. Burayı ben boşalttım arkadaşlar. Üste bakacağım yatak var mı diye. Ne? Yatak yok. Bir dakika, şunların hepsini alalım. Hop, bir dakika. Ya şunu da satalım bari. Neyse şunları alalım. Bunları satalım ya. Bunlar bir işe yaramaz bence. Hatta dur dur şunu alacağım ben arkadaşlar. Bence bunu iyi. Bunu alalım. Ve bunu da alalım. Tamam. İyi. Bu arada bu üç sandalyeyi de ben satacağım. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.